Buradayız. Çektik mi? Evet, evet buraya bakabilir miyiz? Teşekkürler. Evet birlikte de. Evet. Önce buradan başlayalım. Teşekkür ederim. Ben değil. Çekiyorum buradayız. Ben de iyiyim. Tamam mı tamam. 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 Tamam çok kısa. Hazır mıyız? Tamam. Hoş geldiniz. Yeni sezon hayırlı olsun diyoruz herkese. Artık e, siz tecrübeli kısma geçtiniz. <laughs> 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 Bu <tecrübeli. gülüyor> <laughs> 17. <laughs> sezona başlayacağız. Evet. Neler söyleyeceksiniz? Nasıl bir sezon olacak? Yeni ayrılanlar var. Yeni gelen oyuncular var arkadaşlar var. Az önce sohbet ettik. Çok heyecanlı var. Sizin düşünceleriniz nelerdi? Evet, 17. sezona başlayacağız. Uzun soluklu bir maraton. Ee, ayrılanlar var aramızdan. Yeni gelen arkadaşlarımız var. Biz de heyecanlıyız. Göreceğiz. Sen babayı kaybettin. Sen anladın. Ben biraz <laughs> üzgünüm aslında ama bakalım. Mutluyuz biz de. Devam edeceğiz. Bakalım nasıl olacak yeni sezon. Uzun süredir beraber çalışıyoruz evet. aslında şirketlerinde. Ayrıca size en üstüne etkiyim ben. Valla çok üzüldüm yani. Üzgünüm aslında yani ama ne yapalım hayat devam ediyor. Dizi de devam ediyor. Arka sokaklardan bahsediyoruz. Bitmiyor yine de. Herkes ama için hayırlısı olacağını düşünüyorum. Herkes için hayırlısı olsun aynen. Yoksa devam edeceğiz 17. sezonda. Yeni gelen oyuncularla işte yeni kadro ekipler oyuncularla bir sotaj yaptık. Bir de silah daha önce biz kullanmamıştık. Daha yeni yeni eğitim almaya başlıyoruz. Bir başka oldu siz artık. Ben avukatım zaten. Silah pek ihtiyacım olmuyor. Kocam koruyor beni. ben de birkaç kez kendimi vurmaya çalışmıştım ama ben fazla silahlı işim olmadı. <laughs> bu sezon peki nasıl göreceğiz sizi? Nasıl bir karakter? Allah bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Ne yazılacaksa son. oynayacağız. Aynen. Yani Sürprizli bir sezon. Peki, teşekkür ederim. ettik. Size de hayırlı olsun. Teşekkürler. Hoşçakalın. Evet buradayız. Haberim. Ben değilim. Ha, tamam. evet, efendim, hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyoruz. Merhabalar, iyi akşamlar. Ee, hayırlı olsun da diyelim. Neler söyleyeceksiniz? Teşekkür ederiz. İşte 16 yıldır süregelen bir aileye dahil olmak bizim için çok gurur verici ve çok heyecanlı bir an önce çalışmayı bekliyoruz. Bir güzel hanımefendiler varken belki çok konuyu uzatmayayım. <laughs> şu tarafa verelim sözü o zaman. hani 16 yıldır bir köklü bir diziye girdik. Neler düşünüyorsunuz? Ya bu ailenin bir parçası olmaktan çok mutluyuz. İlk görüştüğümüzden beri heyecanla artık çekimlerin başlamasını bekliyoruz biz de. Gayet güzel, çok mutluyuz. Peki, sizin de düşüncelerinizi alalım. Ya yani anlaşmaya vardığımız andan beri başlamasını bekliyoruz, heyecanlıyız. Biz de. Umarım seyirciler de severler Peki şunu sorayım, bu süreçte hani diziyi takip ediyorduk, nasıl buluyorduk? Yani <laughs> e, baktığımız zaman çok uzun yıllar yani bayağı bir deneyim sahibi olmuşsunuz. Oynayınca şimdi nelere daha böyle dikkat edeceksiniz, neleri almışsınız? Arka Sokaklar hepimizin, e, ailelerimizin izlediği bir diziydi zaten. Ben ilk e, konusu olup dahil olacağımız zaman gerçekten çok e, heyecanlandım çünkü her konuda çok daha farklı bir dizi. Gerek çekimi olsun, setleri olsun, süreçleri olsun. Şimdi buna bir alışacağız hep beraber ve güzel bir iş çıkartacağız. E, Batu'nun da söylediği gibi aslında bizim için de farklı bir deneyim olacak. Hem bu kadar geniş bir aileye sonradan dahil olmak da bizim için çok heyecan verici. E, bekliyoruz merakla. Bakalım bize göre. E, ben komiser Ayşe karakterindeyim. E, böyle güzel, zeki, tuttuğunu koparan bir karakter. Şimdi bu kadar söyleyeyim. Karaktere çalışırken bir yol polimona gittiniz mi? Silahlarımızı. evet, evet. Aslında daha önce hiç silah kullanmadım. İşte biz <laughs> daha önceden bir poligon atışları falan denedik. Hala evde silahla bazen çalışıyoruz böyle. Bizde çünkü hiç bildiğimiz bir konu değil. Ee, ama çok keyifli gerçekten. Benim de ilk defa bir, bir polis karakterini canlandıracağım. O yüzden bence çok güzel. İlk gördüğümde çok heyecanlanmıştım karakteri zaten dinlediğimde de başlasın çekimler artık diyoruz. Yani sosyal bir şey yok. da nasıl olmak Sizin haberini aldım. Ama Yani Şevket Bey çok değerli bir oyuncu. Bizde de başından bir var. Hayırlısı olsun hepimiz için. Çok teşekkür ederim. çok Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Sağ olun. Tamamdır. Tamamdır. Soru O povo do Alguém do Carnaval, o tá